Evet.
Fındığım bir garele. Anladın mı? Bak fındığım bir garele. Bak. Fındığım bir garele. Bir garele fındığım.
Bir garele ne demek abi?
Ya abi fındığım bu zamana kadar böyle iri.
Bir sistem yani, bir boy.
Bir sistem hiç böyle iri fındığım olmadı bu zamana kadar. Anladın mı?
Evet. Hamdi abi fındığın verimi de güzel.
Evet evet, çok acayip baksana.
Bayağı bir bol, bol fındık var.
Evet, hem de burası havalardan kuruyan bir kısımdı çok da.
Burası nereye bağlı, hangi köy?
Bulancak Burnucu Köyü.
Bulancak Buruncu Köyü. Kendini de bir tanıt Hamdi Bey.
Ben Hamdi Yılmaz. Burnucu Köyü'nde ikamette ediyorum.
Evet.
Ne diyeceğim onu? Bak. Gemi işte bu kendini gösteriyor.
Dur sallama, çekim yapalım.
Ha yap buyur.
Evet, fındığın durumunu bir gösterelim.
Memnun musun Hamdi abi?
Abi çok memnunum, yalan konuşamam. Buradan memnunum. Arkadaşlar da, gelen arkadaşlar da aynısını söylüyor. Vallahi diyeyim bak.
Peki, teşekkür ederim Hamdi abi. Sağ olasın.
Ha ederim ha.
Emeklerimiz boşa çıkmadı.
Yok yok, bundan çok memnunum. Yalan konuşamam. Şuraya baksın. Ya böyle fındık var mıydı? Önceden değil mi? Benim esnaftan yoktu ya, şaka değil vallahi diyeyim bak. Önceden böyle benim şeyim iri böyle yeşil bahçem ilk defa oldu. İlk defa oldu ciddi.
Allah bereket versin Hamdi abi.
Allah'a cümlemize cümlemize.
Bol kazançlar, bereketli hasat versin.
Cümlemize. Allah razı olsun kardeşim.
Rabbim utandırmasın.
Ben ondan çok memnunum.
Sağ olasın.
Evet sayın seyirciler, yeni bir Sektör Haber programıyla tekrar karşınızdayız. Sektör Haber'de bugün neredeyiz? Bugün Karadeniz'in, Yeşil Karadeniz'in güzel ili Giresun Bulancık'tayız. Özellikle biliyorsunuz fındık denince akla gelen illerimizden bir tanesi. Bugünkü Sektör Haber'de fındıkta yapılan organik gübre uygulamalarını sizler için ekrana getirmeye çalışacağız. Tabii program başlamadan önce ben kısaca 3-5 cümle söylemek istiyorum. Özellikle Karadeniz bölgesi gerek çayda gerekse yeni açıklanan organik bölgeyle beraber işte Gümüşhane, Bayburt ve Van Tunceli organik tarım alanı olarak ilan edildi. Bununla ilgili firmaların yaptığı çalışmalar var. Uyguladıkları ürünler var. Bunları biz size ekrana getirmeye devam ediyoruz. Bugün yine Süpersol organik gübresinin fındıktaki uygulamalarını ekrana getireceğiz. Yanımda kim var? Süpersol firmasından Sayın Özer Deniz Aslan Bey var. Bize bugünkü programda eşlik edecek. Yine çiftçimiz burada. Aynı zamanda fındık bahçesinin sahibi Hamdi abimiz var. Hamdi abiyle beraber hem de Deniz Bey ile beraber buradaki uygulamayı konuşacağız. Fındıktaki sıkıntılar var. Bunları konuşacağız. Güzel, böyle verimli bir program olacağına inanıyoruz. Deniz Bey, önceki yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemil Bey. Teşekkürler.
Gerçekten cennet gibi bir yer Karadeniz. Çok güzel bir yerimiz.
Evet, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle ben sizleri bir tanımak isteriz. Tabii kendinizi tanıtıyorken bir de Süpersol'la ilgili de bilgi vermenizi rica ediyorum. Buyurun.
Tabii ki. İsmim Özer Deniz Aslan. Ziraat mühendisiyim. 2004 yılı 19 Mayıs Üniversitesi Bitki Koruma Bölüm mezunuyum. 2017 yılından bu yana da Süpersol Organik firma temsilcisiyim. Karadeniz'deki ürün denemelerini ben yürütmekteyim ekibimizle birlikte. Süpersol Organik firmasını kısaca tanıtayım sizlere.
Evet.
Firmamız 2015 yılında Sakarya'da kurulmuştur. Bunun 4 yıl öncesini süren Ar-Ge çalışmalarıyla başladık. Şimdi sıvı yaprak gübreleri konusunda çalışmalarımız, yeni ürünlerimiz var. Ve önemli bir, Türkiye için önemli bir gelişme, organik zehirsiz ilaç üretimi konusunda Yüksek teknolojiyi kurarak çalışmalar yapmaktayız. Ürünlerimiz danışman profesör hocalarımız eşliğinde analiz edilerek üretilmekte. Bu ön denemeye tabi tutuyoruz. Kendi organik, doğal sit alanı dediğimiz arazimizde. Daha sonra uygun görüldüğü takdirde bizlere geliyor sahaya. Bizler de çiftçilerimize bahçelerinde, kendi bahçelerinde ürünleri deneyerek, göstererek daha sonradan da satışa sunuyoruz. Tabii firmamız bu konuda teknik destek ekibi olarak sahada çiftçilere sürekli yanında, sürekli geziyoruz, arazilerdeyiz. Karadeniz bölgesinde de yoğun bir firma sahiplerimiz Karadeniz'e önem veriyor. Bunun neticesinde esas amacımız firmamızın olmazsa olmazı zehirsiz ürünler. Biz zehir satmayacağız felsefesi taşımaktadırlar. Bu konuda çok hassas. Organik gübrenin gelişmesi tarafında devamlı yürüyoruz. İlaç olarak da çalışmalarımız var. Gelişmeler bu şekilde.
Evet. Tabii fındık bölgesindeyiz. İsterseniz fındığa geçmeden önce burada bir yaptığımız uygulama var. Biraz isterseniz bu bulunduğumuz bahçe ne kadarlık bir alan. Burada tabii bir organik gübrenin uygulandığı alan var sayın seyirciler. Bir de uygulanmadığı alan var. Tabii onları Hamdi abiyle konuşacağız. Yayın öncesi konuştuk. Uygulanan alanla uygulanmayan alan arasında ciddi fark var. Yani keşke ben her tarafı uygulasın dedi. Onu şimdi biraz sonra Hamdi Bey'le konuşacağız ama bunun haricinde burada hangi ürünü kullandık, nasıl bir uygulama yaptık, ne kadar alanda uygulama yaptık sizden almak isteriz.
Evet, bildiğiniz gibi fındık ülkemiz için önemli bir ürün. Dünyada lider konumundayız. Bu yerimizi koruyoruz halen. Kaldı ki Karadeniz çiftçisi için önemli bir gelir kaynağı. Burada düğünler bile fındıktan sonra yapılır. Her şeyimiz fındığa endekslenmiştir. Fındık parasıyla masraflarımız çıkar. Çiftçilerimiz fındığın gözüne bakmakta burada tabiri caizse. Dolayısıyla ülkemiz için fındık önemli bir yer, gelir kaynağı sunuyor. Bu noktada fındığın sorunları neler? Fındıkta bir kere kimyasal gübrenin verdiği, çevresel faktörün verdiği, olumsuz çevre koşullarının yarattığı, fındıkta uç kuruma, dalların uç kuruması. Bunun akabinde fındığın randımanının düşük olması, iç doldurmanın az olması. Burada hasat tabir edilen, hasat makinesi patoz diye tabir edilen bir makine vardır. Patozda boş çıkar. Fındık hasatta patozda boş çıkar, içi boş çıkar. Bunun çabuk dökülüyor.
Çabuk dökülme problemi.
Fındığın meyve tutma özelliği, silkelediğiniz zaman dalı o hasata girecek meyveler boş olduğu için dökülüyor, yere dökülüyor ve zayi oluyor. Bu gibi sorunları var fındığın.
Belli başlıca. Firmamız Süpersol Organik olarak da fındıkta ve çayda kullanacağımız yeni bir ürünümüz var. Süpersol Çaylık isminde ve Fındık koyduk ismini. Yerel isim, Karadeniz'e has olsun diye bu şekilde tasarlandı. Bu ürünümüz tamamen organik, fındığın ve bitkinin kolayca alabileceği formda %100 alabileceği için bitki bunu kabul ediyor. Ve iç doldurmasına içerisindeki bir takım doğal amino asitler, faydalı mikroorganizmalar da mevcut. Doğal tam bir bitki besin kaynağı olarak kullanıyor bitkiler bunu. Yapraklardan uyguladık. Bu bahçede Hamdi Bey'in arazisinde yaklaşık 10 dönüm bir alanda uygulama yaptık. Uygulamadığımız yerimiz de var. Burada onu da birazdan
Burada fındık ürünü mü uyguladık? Çaylığı mu uyguladık?
Çaylık ve fındık ürünü.
İkisini uyguladık.
Bir ürün bu.
Fındığa fındığı uyguladık.
Evet. Yani çay ve fındık için tasarlanmış bir ürün.
Fındık.
Burada uyguladık. Uyguladığımız bahçede ilk olarak klorofil sentezinin hızlı bir şekilde arttığını gördük. Yapraklar yeşil bir görünüm arz etti. Meyvenin iç doldurmasının hızlandığını gördük. Takip ediyor çiftçilerimiz de. Ve dışarıdan gelen komşular da geldi Hamdi Bey'in arazisine. Soruyorlar kendisine neler attınız, ne kullandınız? Aşağısı iyi durumda değil, yukarısı iyi, ne var burada deyip soruyorlar. Ürün tamamen bitki besini formatında %100 organik bir ürün. Kullanmanızı da herkese, çiftçilerimize tavsiye ediyoruz.
Peki size döneceğim ben. Bu arada Hamdi abiye dönelim. Abi şöyle mikrofonu tutalım. Bir kere bizi kabul ettiğin için teşekkür ediyorum. Ben seni çok sevdim, doğalsın. Doğal adam ben çok severim.
Evet.
Çünkü bizim iş Köy TV'nin en büyük amacı doğal olması. Çiftçinin derdi, sıkıntısı, problemi neyse bunu ekrana getirmek. Tabi burada sen şimdi Deniz Bey Ziraat Mühendisi, bir firmanın temsilcisi ne kadar da dese hep kendi tarafına yatar firmalar.
Evet.
Ama kullanıcı sensin.
Evet.
Dolayısıyla şimdi ben genelde programlarımda hep doğal bu şekilde yapılır. Her zaman ben işin kullanımına sormak isterim. Öncelikle kendini bir tanıt. Burayla ilgili bir bilgi ver. Buralarda neler yapıyorsun? Onun haricinde de bu sene sen burada yaşadığın farklılıklar neler? Sonuçta bir gübre uyguladın. Eskiden yaptığın bir uygulama vardı. Şu anda farklı bir uygulama yaptın. Buradaki net olarak farklar neler senden almak isterim.
Bulancak Buruncu Köyü'nden Hamdi Yılmaz. Ben bir üreticiyim. Deniz Bey'le beraber tanışmamız muhtarın sayesinde oldu. İyi ki de tanışmışız. Ben buraya şey uyguladım. Süpersol organik. Ama nasıl geldi biliyor musun? Süper.
Süper geldi. Yani bahçenin her tarafına bunu tekçe uygulasaydım.
Belli bir yere uyguladın değil mi burada?
Belli bir yere uyguladım. Her tarafına tekçe uygulasaydım.
Peki uyguladığın yerle uygulamadığın yer arasında farklar neler abi?
Çok büyük fark var. Çok. Hani gözle görünüyor. Çok büyük fark var. Bir tane karamuk yok. Uyguladığım yerde bir tane karamuk yok. Ama uygulamadığım yerde oldu buna cöbürge olmuş. Tekçe uygulasaydım.
Bir de yapraklarda farklılık var.
Çok şeyde uyguladığım yerde dökülme yok.
Dökülme var herhalde.
Ama uygulamadığım yerde dökülme çok.
Evet.
Tekçe uygulasaydım. Yapraklarda değişiklik var. Gelen giden komşular soruyor, buraya ne yaptın diyor. Ben de ne diyeceğim anlatıyorum. Böyle böyle bir uygulama yaptık. Süpersol organik diye bir uygulama yaptık. Çok süper.
Evet. Peki abi genel manada biraz fındıkla ilgili konuşalım, bölgeyle ilgili konuşalım. Siz tabii burada yaşayan, buranın çilesini çeken insanlarsınız. Neler söylersiniz genel manada? Fındıkçının durumu nedir? Geçmiş sene fiyatlar açıklanmadı ama geçen sene çok düşüktü. Bu sene beklentilerimiz neler? Onu da sizden almak isteriz.
Bu sene beklentimiz yine düşük. Beklentimiz düşük. 15 lirayla 10 lira arasında oynasaydı çok iyiydi.
Geçen sene çünkü 7,5-8'e kadar düştü rakamlar.
Düştü düştü. Geçen sene çok düştü.
Evet. Evet.
Ya bu sene de ne diyeceğim onu aynen şekil olursa, mesela 7,5-8 olursa üreticinin hali perişan. Hem de çok sıkıntılı durum olur.
Evet.
Deniz Bey'in dediği gibi bütün ne diyeceğim düğünümüz, bilmem ne diyeceğim şeyimiz, mesela olan var olmayan var, cenazesini şeyle kaldırıyorlar, ha bu fındık ürününe beraber kaldırıyorlar. Düğünü fındıkla beraber yapıyorlar. Herkes borçlu durumda.
Evet. Tabii bu konuda Türkiye'de bir adım atılması lazım. Bu bir gerçek. Bunu biz sürekli ekrana getiriyoruz, yine de getireceğiz. Bunun haricinde bu bölgede ağırlıklı fındık var değil mi? Çay genelde öbür taraftan var. Bu tarafta Rize'ye doğru çay var herhalde. Burada çay yok.
Rize'ye doğru çay var. Bu Karadeniz bölgesi mesela şöyle diyeyim.
Giresun tarafı fındıkla ilgili.
Giresun tarafı fındıkla ilgili. Ordu tarafı fındıkla ilgili. Bu şekil.
Evet.
Milletin geçinimi şu fındıktan. Başka geçim yok.
Burada toplamayı siz yerden mi yapıyorsunuz, daldan mı yapıyorsunuz? Biraz daha...
Ben şöyle mesela benim durumum müsait olmadığı için ben daldan topluyorum.
Evet.
Ama müsait olsa da yerden toplasam daha kaliteli oluyor fındık.
Çünkü artık yerden toplamak da kolay. Bu konuda hasat makineleri var. Yerden toplayan, direkt aktaran hem işçi maliyetinden kurtarıyor seni hem de ciddi manada rahatlatıyor. Başka neler dersin abi? Şimdi biz ayağına geldik. Sen buradan mikrofon sende. Yetkililer neler söylesin?
Ben yetkililere söylediğim şu, fındığın mesela 15 lirayla 10 lira arasında oynasa başımız üstüne tacı var.
Senden dinlemek isterim.
Devlet bu fındığa bir el atsa biz de memnun oluruz, herkes memnun olur. Bunu ne diyeceğim, bunu esnafı da memnun olur, ne diyeceğim şeyi de memnun olur. Ya bütün herkese yansır.
Evet.
Peki uygulamayı sen bu sene organik gübre uygulamasına bu sene ilk defa denedin değil mi?
İlk defa denedim. İlk defa.
İlk defa belli bir alanda yaptın.
Evet.
Yapmadığın alan da var zaten. Net olarak ortaya çıkıyor farklar.
Çok büyük farkı var.
Evet.
Çok büyük farkı var.
Burada da kameraman arkadaşım alırsa şimdi şu organik gübre o yaptığımız yer.
Evet, evet.
Şurada da uygulanan, şurada da yapılmayan yer var.
Evet. Hı.
Organik gübre uygulama yapılan yer. Şöyle, evet.
Evet, kendini gösteriyor fındık, şu fındığa bak.
Şu da bu aynı bahçe. Bahçenin bir tarafında bu uygulama yapılmayan yer. Bu da uygulama yapılan yer. Net olarak izleyicilerimiz de bunu burada görüyorlar. Biz de izleyicilerimize bunu göstermek istedik.
Şimdi şu olay, bak şu olaya dikkat. Dolgunluk. Şunda kabuk var veya yok. Şu olaya bak. Bunu bu hale getiren süpersol.
Evet. Yani fındıkta da şey tabii çok önemli.
Bu şu hale.
Randıman çok önemli. Bu da aynı zamanda iş dolgunluğu çok önemli.
İşte o randıman çok güzel.
Randıman nasıl bir de?
Şunun da fındığın kendi kabuğu yok. Sadece hepsi iç. Olay görünüyor şu.
Evet.
Şu.
Ve dalda düşmemesi.
Dalda tamam işte. Daldan da düşmüyor. Yeri göster yaptık ya, baktık ya. Şeyi de daldan düşmüyor. Dalda tutundu. Yani ben de hayret ettim bu sene şu olaya.
Peki Hamdi abi son olarak neler söylesin? Teşekkür ediyorum sana.
Bu imkanı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Evet.
Köy TV adına teşekkürlerimi iletiyorum. Deniz Bey'le de tanıştığım için çok memnunum.
Biz de memnunuz Hamdi Bey.
Ya niye memnunsun dersen fındığım dört dörtlük.
Evet. Sen yayın önce dedin ki keşke etrafa uygulasaydık, diğer tarafa da kurtarsaydık.
Dört dörtlük. Her taraf, evet, her tarafa uygulasaydım fındık bu şuna bak, 8 tane fındık kırıyorum, 8'i sağlam. Ondan da ne diyeceğim kırıyor, bir tanesi sağlam.
Evet.
He vallahi çok pişmanım, her tarafa uygulamadım.
İnşallah seneye yaparsın.
İyi abi, hiç bırakmam peşini, hiç bırakmam, hiç hiç.
<laughs> Deniz Bey burada.
Deniz Bey'in peşini bırakmam yani.
Zaten Karadeniz'de problem yok.
O bizim aileden biri oldu artık.
Evet.
Ya ben şu olay görünüyor. Yani bu olay görünüyor. Şunlar çalı oldu. Her taraf çalı. Çok aşırı derecede yaradı. Yalan konuşamam.
Evet.
Çok aşırı derecede.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet Deniz Bey. Şimdi tabii ziraat mühendisi kimliğiniz de var. Biraz da fındık bakımından konuşalım. Tabii özellikle çayda ve fındıkta en büyük sıkıntıların başında şu geliyor. Ağaçların artık ta dedelerinden kalan ağaçlar olması. Çayda, bitkide de aynı şekilde. Dolayısıyla yeni bir gençleştirme, yeni bir ırk çalışması yapılması lazım mı? Bu konuda neler söylersiniz? Bir de özellikle fındık bakımında ben Hamdi abi tebrik ediyorum. Çünkü biz birçok bahçeye gittik. Böyle temiz bahçe çok zor. Yani zemine baktığınız zaman bir bahçenin temiz olması çok zor. Burası pırıl pırıl gerçekten. Yani abi tebrik ediyorum. Yani kimse bu şekilde bakmıyor, onu söyleyeyim. Dolayısıyla fındıkçılarımıza da tabii fiyat politikası ben biraz sonra konuşacağım ama biraz fındıkçılarımıza da düşünmesi gereken işler var. Özellikle külleme problemi var.
Bu külleme ile ilgili sizin ürünlerin bir etkisi var mı?
Evet.
A'dan Z'ye biraz fındık konuşalım. Yani ilk toprağın hazırlamasından ocağın en son hasada kadar çiftçilerimizin yapması gereken neler, yaptıkları yanlışlar neler, görülen sıkıntılar neler?
Evet.
Mesela bu bölgede en çok dal kuruması ve karamuk özellikle sıkıntı bu konuda. Neler söylersiniz?
Tabii ki fındık ürünü mesai isteyen bir ürün. Bahçeye giren çiftçinin yıl boyu neredeyse bahçede durması gerekiyor. Bahçede çalışması gerekiyor. Fındık topladıktan sonra kaderine terk edilmemesi gerekiyor. Bahçede iyileştirmenin, dal sayısının azaltılması, tazeleştirme, dalların yenilenmesi olabilir çalışmalarda. Küllemenin kış mücadelesini yapması gerekiyor. Bu tabii ki kışa hazırlanan fındığın bu şekilde bir bakımı var. Gübrelemek çok önemli. Özellikle Kasım ayında ve Mart ayındaki tabandan verilecek gübre önem arz ediyor. Burada süpersol pelet ürünümüz var. Fındık için dekara 100-150 kilo civarında tabandan uyguladığımız ürünümüz. Bunu tavsiye ediyoruz üreticimize. Akabinde diğer yaprak uygulamalarımızı da 100 litreye 1 litre şeklinde yaprak oluşumuyla birlikte başlayıp fındık meyvesi dalda görüldüğü andan itibaren ikinci uygulamayı ve fındığın iç doldurma döneminde randımanı yükseltmek amacıyla 3 defa tavsiye ediyoruz. Bu da süpersol sıvı organik gübremiz. Çaylık ismini verdiğimiz, çaylık ve fındık ismini verdiğimiz sıvı gübre. Bunun akabinde sıvı solucan gübresi uygulamaları da yapıyoruz. Tüm sebze alanlarımızda, Tokat'ta, Erbaa'da, Amasya'da, Çarşamba Ovası'nda, Bafra Ovası'nda, Ordu'da, Giresun'da devam eden Tirebolu, Rize, Hopa'ya kadar bir uygulama sahamız var. Burada deneme alanımız çok geniş tuttuk. Karadeniz'e özellikle firmamızın sahipleri Karadeniz'e önem veriyorlar. Bana Karadeniz'e büyük yardımları oldu. Yalnız bırakmadılar beni. Üreticilerimiz de memnun. Firmamızın yüzünü görüyorlar. Organik yüzünü. Tabii ki memnun oluyoruz. Aldığımız sonuçlarda onlar bizim yüzümüze gülünce biz de mutlu oluyoruz. Evimize huzurlu bir şekilde gidiyoruz. Hepsine de ayrı teşekkür ederim. Fındık konusunda da fındığa gerekli önem verdiğimiz zaman fındık bize bakacaktır Cemil Bey.
Yani burada sadece kaderine bakmamak lazım.
Evet.
Çapalamasından, dip temizliğinden, ocak bakımından, işte siz de az önce söylediniz. Normalde bizim şimdi küllemedeki en büyük sıkıntı insanlar o anda müdahale etmeye kalkıyor. Bunun bir ön hazırlığı var. Bunların yapılması lazım. Yani kendi başına terk edilmemesi lazım.
Evet, kış mücadelesi önem arz ediyor.
Evet.
Fındık külleme biliyorsunuz sporlarla ürenen, üreyen mantari bir hastalık.
Evet.
Gazel diye tabir ettiğimiz yaprak döküntüleri üzerinde kışı geçiriyor. Ağaç dalları üzerinde funguslar geçiriyor. Bunların sterilize edilmesi gerekiyor. Yani elimine edilmesi gerekiyor. Bu da kışlık ilaçlamayla mümkün.
Bahara bu sporların tekrardan canlanıp ağaçların yapraklarında tekrardan un serpmiş gibi görüntüyü görmememiz için kış mücadelesinde önem arz ediyor. Burada %70'ini hallediyoruz zaten kış mücadelesi olarak. Diğer bir husus bahar ilaçlamaları, yaz ilaçlamaları var. Bununla ilgili külleme mücadelesi bu yönde yapılıyor. Besleme önem arz ediyor fındıkta. Fındığa besini verdiğiniz zaman gerçekten randıman 56'larda, 55-56'ların üzerine geliyor. Burada tabii fındıkla ilgili olan üreticilerimizin biraz daha önem vermesi, toprağına bakması gerekiyor. Toprağa siz ne verirseniz size fazlasıyla verecektir. Süpersol Organik firması olarak üreticimizin yanındayız. Organik tarımı destekliyoruz. Milli gübreyi destekliyoruz. Milli organik ilacımızı da destekliyoruz bu arada. Ürünlerimizin sağlıklı, gıda güvenliği açısından zehirsiz soframıza gelen ürünlerin gıda güvenliği, sağlıklı olması açısından organik gübre ve organik girdi kullanmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Bize teşekkür ediyoruz size. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, bir Sektör Haber programından sonuna geldik. Bugün neredeydik? Bugün Giresun'daydık. Bulancak'ta Süpersol Organik firmasının fındıktaki yaptığı uygulamayı sizler için ekrana getirdik. Tabi buraya gelmişken biz gazeteci kimliğimiz itibarıyla biraz bazı tellere dokunmamız lazım. O dokunmadan geçemeyiz. Şimdi şu bir realite. Karadeniz'de tarım denince akla gelecek ilk ürün fındık ve çay. Biliyorsunuz çay şu anda yeni çıkan ithal yasayla beraber özellikle önü açıldı. Sri Lanka'dan ciddi manada ithalatımız var. Bir kere bunun önlenmesi lazım. Fındıkla ilgili de özellikle fındık fiyatları geçen yıl 7 lirayla 9 lira arası değişti. Bu sene de beklentiler 13 lirayla 20 lira arasında ama benim tahminim 8 lirayla 10 lira arası bir rakam olacak. Ve 7,5 lirayla 9 lira bir rakam olacak. Ben şunu bir kere net olarak ifade etmek istiyorum. Şimdi bizim buradan alınan 7 liraya 8 liraya alınan bu kıymetlimiz, fındığımız yurt dışına gidiyor. Farklı markalarda çikolata olarak yapılıp bize 65 liraya getiriliyor. Şimdi biz Karadeniz'deyiz. Karadeniz'de bir değer var. Biliyorsunuz özellikle Milli Ekonomi Modeli'yle Profesör Doktor Haydar Baş Bey özellikle fındıkla ilgili bir projesi var. Bu proje neydi? Bizim Giresun'a ve belli bir noktalara fındıktan çikolata yapılacak tesisler yapmak. Siz bunu yaptığınız zaman burada fındığın kilosunu çok rahat 20 liraya alabiliyorsunuz. Ama bizim insanımız birçok konuda olduğu gibi bu konuda da maalesef kendi çıkarına, menfaatine bakmadı. Yine mevcut kendi bildiği yönden devam etti. Bizim zorumuza giden şu. Şunu net olarak ifade ediyorum. Ben de bir Karadeniz çocuğuyum. Bu fındık kolay üretilmiyor. İnsanlar bunun için ciddi çileler veriyor. Ciddi emekler veriyor. Alın teri döküyorlar. Bu 7 lira olamaz. Yani bu 7 lira olan fındık yurt dışına gidip 65 liraya farklı markalar adı altında bize satılamaz. Siz burada 3 tane 4 tane tesis kurduğunuz zaman, bunu alıp işlediğiniz zaman buradaki insanlardan 20 liraya fındık alabilirsiniz.
Biz yani bunu çikolataya çeviremeyecek kadar aciz miyiz? Biz 7 düele meydan okumuş bir milletiz. En son 15 Temmuz'da gördük. 7 düele karşı durduk. Millet olarak el ele verince bizim dünyada yenemeyeceğimiz hiç kimse yok. Dolayısıyla bunun da yapılması lazım. Bu işin benim gönlümden geçtiği boyutuyla bunu ifade etmek istedim. Çünkü çiftçimiz zor kazanıyor. Kolay değil. Şimdi Hamdi abi kaç yaşında burada emek veriyor. Bu basit bir şey değil. İşte Deniz Bey Türk tarımına bir şeyler yapmak istiyor. İşte Süpersol ciddi bir tesis kuruyor, kurdu, üretim yapıyor. Sırf bu tarıma, bu milli politikaya ellerinden gelen desteği vermeleri, yaptıkları bütün sıkıntı, çile bu. Bunu yapıyorken lütfen yukarıdakiler de azıcık elini aşağıya soksunlar, buna destek versinler. Bu son çıkan ithal yasayı biz Köy TV olarak, tarım medyası olarak kabul etmediğimizi, çiftçilerin aleyhine olduğunu her programda söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanlarımızın bunu değiştireceğine inanıyoruz. Çünkü onlar da bu toprakların insanları bizim gibi milli düşündüklerine inanıyoruz. İnanmak istiyoruz. Dolayısıyla bunun değişmesi lazım. Hasat zamanı böyle bir yasa çıkmaz. Çayda problem var. Sri Lanka'dan çay alıyoruz. Sri Lanka bizim Rize'nin yarısı kadar bile değil. Fındık da yazık günah 7-8 liraya burada firma alıyor, götürüyor yurt dışına. İşte bir tane marka basıyor. 60 lira 70 lira çikolata diye bize gelip satıyor. Bunların çözülmesi lazım. Yani biz bu insan, toprağın insanıyız. Ülkemizi seviyoruz. Derdimiz bu ülkede, bu toprakta var olmak. Burada doğduk, burada ölmek. Atalarımızın, dedelerimizin yaptığı gibi çocuklarımızın da bizden sonra gelen nesillerin de burada doğup burada ölmelerini sağlamak. Yani amacımız, derdimiz bu. Yukarıdaki siyasilerin de bizim gibi düşündüklerine inanıyoruz. Düşünmeleri gerektiğine inanıyoruz. Bunu da acizane ben programın sonunda söylemek istedim. Çünkü her programda ısrarla söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Ben ülkemi seviyorum. Bu değerlerin bu ülkede var olması gerektiğine inanıyorum. Çiftçimizin, emekçimizin alın terine sahip çıkılması gerektiğine inanıyorum. Bir Sektör Haber programının sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Köy TV'den köyde hayatlar.